Sürüyordu. Bugün kıdem tazminatımız ile bir yıllık ev kirasını bile karşılayamaz duruma geldik.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Bugünkü siyasal iktidar 2002 yılında iktidara geldiğinde en düşük emekli aylığı ile 8 adet çeyrek altın alabiliyorduk. Ve en düşük emekli aylığı asgari ücretin %40 fazlası iken maalesef günümüzde emekli kök aylığı 10.000 Türk lirası 2 adet çeyrek altın alınıyor. Ve maaşlarımız asgari ücretin %40 altına düştü. Cumhurbaşkanımız 2024 yılı için emekliler yılı olacak demişti. Maalesef emekli gelirlerimiz sadakaya dönüştü.
Sadaka değil, yaşam ücreti. Sadaka değil, yaşam ücreti. Sadaka değil, yaşam ücreti.
Emeklilere sunulan devlet konaklama evleri, şehirler arası yolculuk, şezlong indirimi gibi verilen müjdeler ise emeklinin aklıyla alay etmekten başka hiçbir şey değildi. İşte bu anlayış sanki emekli yıllarca çalışmamış, devlete vergi ödememiş, hak etmediği bir geliri emekliye AKP iktidarı lütuf ve yardım olarak veriyormuş gibi algı yaratmaya çalışıyor. Oysa ki bugün ülkedeki en büyük sorun ne deseler birinci sırada emeklilerin yoksulluğu, ikinci sırada asgari ücret, üçüncü sırada ise işsizlik diyebiliriz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Maliye Bakanımız diyor ki emekli maaşı düşük değil. Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinin birçoğunda emekli maaşı asgari ücretin altında diyorlar. Evet doğru ama bu ülkelerin enflasyon rakamlarına baktığımızda yıllık ortalamaları %2,5. Bizde ise TÜİK'in gerçekçi olmayan verilerine rağmen %45'lerin üzerinde.
Gerçek enflasyon ise bunun en az 3 katının üzerinde. Peki 2025 yılında biz emekliler ne istiyoruz?
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
Öncelikle insan onuruna yaraşır bir yaşam koşulu istiyoruz. Emekli olduktan sonra ek iş aramadığımız, çocuklarımızın eline bakmadığımız, pazar artıkları toplamadığımız bir yaşam için öncelikle hak sahibi dediğimiz dul ve yetimler dahil en düşük emekli aylığının asgari ücretle eşitlenmesini ve tüm emeklilere TÜİK'in sahte verileriyle değil, gerçekçi çarşı pazar enflasyonuna göre artış istiyoruz.
Devam et.
TÜİK'in enflasyon sepetinde hangi ürünleri baz aldığını kamuoyuyla paylaşmasını talep ediyoruz. Peki bu 2025 yılında mümkün mü? Maalesef değil. TÜİK'in açıklamış olduğu SGK ve Bağkur emeklileri için %15.75, memur emeklileri içinse %11.55'lik vergi oranlarının, veri oranlarının gerçeklilikle bağdaşmadığını TÜİK, AKP iktidarı, Çalışma Bakanlığı, Cumhurbaşkanımız ve biz 16 milyon emekli gerçek olmadığını biliyoruz. 2025 yılı için açıklanan enflasyon verilerine baktığımızda 2024 yılı emekliler yılını aratacağı net bir şekilde görülmektedir.
Saraya bol kepçe, emekliye yok bütçe. Saraya bol kepçe, emekliye yok bütçe. Saraya bol kepçe, emekliye yok bütçe.
Biz emekliler anladık ki emeklilerin yoksulluğunun gerekçesi bugünkü AKP iktidarı ile emeklinin yoksulluğunu gidermemiz mümkün değil. Madem emekliye kaynak yok diyorsunuz, istifa edin, yandaşla kaymak yiyen değil, emekliye kaynak bulan gelsin diyoruz.
Yandaşa değil, emekliye bütçe. Yandaşa değil, emekliye bütçe. Yandaşa değil, emekliye bütçe.
Ve bu sebeple ya geçim ya derhal seçim diyoruz.
Evet, bugün buraya emekliler olarak artık gemileri yaktık, köprüleri yıktık, ampulü patlattık ve seçim sandığını derhal önümüze konmasını istiyoruz. Ve bu sebeple de buradan emeklilere sesleniyorum. Hep birlikte haykırmak istiyoruz arkadaşlar. Sesimizi muhataplarına duyuralım. Ne istiyoruz?
İnsanca yaşam.
Ne istiyoruz?
İnsanca yaşam.
Ne istiyoruz?
İnsanca yaşam.
Vermeyecekler.
Alacağız.
Vermeyecekler.
Alacağız.
Vermeyecekler.
Alacağız.
Birleşerek alacağız. Mücadele ederek alacağız. Emekliye açlığı ve sefaleti layık görenleri sandığa gömerek alacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet. Teşekkür ediyoruz başkanım, Mahmut Başkanıma teşekkür ediyoruz. Evet, aramızda konuşmacı olarak araştırmacı yazar Sayın Doktor Ercan Bey'i alalım. Bir kısa konuşmasını. Başkanım sen konuşur musun? Tamam. Tamam. Tamam.
Kadıköy'e gelen değerli <clears throat> emekliler, emekçiler, bugün de 2025 yılına girmemize rağmen hak mücadelesine devam ediyoruz. 2023 yılında yapılan hatalı yasaya, eksik yasaya rağmen kısmi emeklilik, 5000 prim mağdurları, Bağkur tescil mağdurları, çırak ve stajyerlik mağdurları aynen devam ediyor. Aynı 20 yıl önce, 25 yıl önce çıkarılan, 1999'da çıkarılan yasa gibi bir anda insanlar bir gün farkıyla 17 yıl, 20 yıl emekliliğini ötelemeyle karşı karşıya kaldılar. İlk defa 75 yılda, ilk defa geçtiğimiz yıl memur emeklilerine büyük bir zarar verildi. Ne yapıldı? İlk defa seyyanen zam sadece memurlara verilerek memur emeklilerine büyük bir mağduriyet oluşturuldu. Bu yüzden kamuda kimse artık emekli olmuyor. Emekli olmadığı için gençlerimiz iş bulamıyorlar ve sınavlarda dirsek çürütmeye devam ediyorlar. 2025 yılı güzellikle gelsin diye beklerken büyük bir sıkıntıyla daha karşı karşıya kaldık.
Üniversite mezunu olup işsiz kalan, henüz iş bulamayan, SSK girişi olmayan gençlerimiz dahil işsiz kalanların tamamına otomatikmen genel sağlık sigortası borcu yazılıyor. Ve bunlar tahsil edilemediği için bu insanlar sağlık hizmetlerinden, ilaç hizmetlerinden yararlanamıyorlar. Yıllarca prim ödemesine rağmen bir ay işleri ters gittiği için mağdur olan, genel sağlık sigortasıyla beraber SGK primini yatıramayan Bağkurlu esnafımız aynı yabancılardan daha beter bir şekilde hastane kapılarında fahiş ücretlerle muayene olmak ve ağır hastalıklarını, ilaçlarını kendi ceplerinden parayla almak zorunda kalıyorlar. Biz 2025 yılı müjdelerle gelsin, güzelliklerle gelsin demiştik. Böyle olsun istememiştik. İnşallah bunların toparlandığı, düzenlendiği günleri en kısa zamanda ulaşmak dileğiyle teşekkürler, selamlar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sayın Ercan Özçelik, EYT'nin ve tüm mağdurların dostudur, yıllarca yanımızda yer almıştır. Evet, sayın basın mensuplarımız, sayın konuklarımız, EYT ve Emekliler Federasyonumuzun ve Birleşik Emekliler Sendikamızın ortaklaşa düzenlediği basın açıklamasına katılmanız için çok teşekkür ediyoruz. Siyasi partilerimizin sayın başkan ve yönetimlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi kavurduğumuz helvaların dağıtımına geçiyoruz. 16 milyon emeklinin ruhuna El Fatiha dedik ve helvalarımızı dağıtıyoruz arkadaşlar.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.